Selam arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son böyle anahtar bulmuştum. Nerenin olduğunu bilmiyordum. Bakacağız. Kesinlikle arkadadır. Bütün kapıları tekrar tek deneyeceğim. Belki yapamadığım vardır. Yok, bu açılmıyor. Aa, burası. Yok. Ben bulamamıştım. Ha. Ha, kapandı. Saklan. Burası neresi? Aa, şuradaki çarkı. Şunu kırsam. Makasımı verin. Makas önemli. Şu ne? Oh. Wow. Çocuğun üstünde bana yardım yardım edin yazıyordu. Help me. Çok garip. Neyse. Buraya gideceğiz. Tabii bölümü bitirmeyeceğim. Bitireceğim diye korkmayın. Bitirmeyeceğim. Kaldığımız yerden devam edeceğim. Ya bunlar ne? Gerçekten şunlar ne ya? Ne oldu? Neyse. Şimdi nerenin evine gidiyoruz bakalım. Avculi mi? Avculi. Heh, bak bunda bir hile var. Hiç böyle evde şeyleri yapmayacağız. Bir hile var, hemen onu yapacağız, geçeceğiz. Başka hiçbir şey yapmayacağız. Gerçekten. Hiç şunlar gibi bir şey yapmayacağız. Ha, şuradan bir şey alacağım ben, durun. Şuradan almak istediğim bir şey vardı. Ya alamıyordum. Alayım bari. Bunu al. Buradan şunu açalım hemen. Şunu al getir, tamam. Şimdi avcunun evine gideceğiz. Tek gitmemiz gereken yer avcunun evi. Onun evinin nerede olduğunu da biliyorum ben. Şu evin arkasında mıydı ya? Ey, şunun arkasındaydı. Öyle mi? Yanlış mı gidiyorum ben? Hatırlamıyorum. Ha, buradaymış avcı. Eskiden buradan geçilmiyordu. Ben e, e, artık geçiliyor. Yol açılmış bakın. Köprü var. Almış ya. Neyse. Şeyi Askuli bize şeyi e, gergin tipini almış.
Bakın tek yapmanız gereken bir şey var. O da bak avcılığa yakan, yakalanmadan bu oyunu bitireceğim. Bakın gerçekten. İki dakikada bu oyun bitecek. En kolay yer burası çünkü. A C harfi gerek yok. Buradan küreyi alın. Tamam mı? Benim geldiğim yere gelin, küreyi alın. Sonra gelin. Şuradan şöyle atlayın çatıya. Çatıya atlayın tabii, başka yere atlamayın. Şuraya gelin. Şu burası var ya. Burası da geldiniz. Böyle dimdik girdiğimiz yerden böyle dümdüz gidin. Gidin. Şöyle dolanın. Şurada bir sandalye göreceksiniz. Hemen bunun yanında şurada böyle kalacak yer var. Kazın. Tamam. Bunun şifresi göz söylüyorum. Sana evde şöyle seksen sıfır olacak. sıfır. Ee, dur düşünmeye çalışıyorum. Ee, yüz altmış e, yok. yüz altmış dörttü. Tamam, hatırladım. Bakın bunu alın ve bölüm bitti. İki dakikada bölüm bitti. Hiç evde bak yakalanmadım. İçeriye girmedim. Şimdi bu anahtarı alın. Bu anahtarı alın. Şöyle şöyle bir anahtar göstereyim size şimdi. Şöyle anahtar. Ha, bunu anahtarı alın. Bıyıklı'nın evine gidelim hadi. <laughs> Bu kadar basit aslında. Oyunu bitirmek. Böyle görevleri yap, şunları yap, bunları yap. Ben ilk başta öyle yaptım. Şifreyi buldum. Şifre aklımda kalmış. Değiştirmeler, değiştirmedilerse bir deneyeyim dedim. Böyle aklımda kalmış, deneyeyim dedim ben de. Hop hop hop. Bu da bıyıklının evindeki şey tarafı açıyor. Ve arka tarafı açıyor. Hani benim açamadığım girdiğimiz yer var ya, onun şey yanındaki taraf. Nasıl desem bilemedim ama neyse. İşte bu kadar basit. Avcunu hiç yakalanmadan oyun bitirmek.
Al, koş, kaç. Şurayı aç. Gir, kapat. Hadi kapat. Heh. Oo. Kendi kendine dönüyor. Sen, uy, bıyıklı gelmiş. Bıyıklı gelmiş. Pardon, bıyık. Ne ara geldin lan sen? Gel, gelemez oraya. Gel, gelmesi yasak. Öyle bir şey yok ya. Oldu canım. Şimdi oraya gidecek o. Orada ne olacak? Şimdi. Aha, gelmiyor, gelmiyor. Gel. Bıyıklı gel. Heh. Gelmiyor, gelmiyor. Koş, gelmiyor, koş, gelmiyor. Gelmiyor. Gir, gir. İçeri gir, gir. Kapat. Bu neymiş ya? Anlamadım ki ben bunu. Aa, tam burada mı duracak? Cadının elinin olduğu yerde. Aa. Kör bıyıklı. Burada saklanacak yer var mıydı? Böylesi. Uy, uy, ödüm koptu. <laughs> Önemli değil. Şey, mavi şey al. Ya bak ne yaptım bıyık donunda. Almadın değil mi? Bak bir saattir onu almak için uğraşıyorum lütfen. Ben bir saattir değil mi? İki dakika oldu yani şimdi şey yapalım. Bunu al. Bu neymiş? Bunu al. Bu neymiş? Bilmiyorum ben. Ha, saat bulduğunda şifre çıkacak. Burayı hileyle mi göstersem bilemedim ya. Aman bu sefer hileyle göstermeyeceğim. Hilesiz oynayacağım. Oo, ve Aa, bıyıklı uyuyor. Vallahi ödüm koptu. Eyvah, geliyor geliyor. Kaç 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 kaç. Ha, oradan gelmeye çalışacak. Oyun dursun. İki dakikalığına şimdilik. Şimdi hile yapacağım ben bu sefer ya. Hileyle daha eğlenceli oluyor. <laughs> Şimdi şifre söyleyeyim. Şey neydi şifre ya? Gelmesin diye şu an böyle yapıyorum. Şimdi yakalanacağız zaten. Hmm, şifre aklında kalacak.
Heh, hatırladım şifre. Bakın şifre. Lan ne oluyor? Ha. on bir otuz beş. Ha. Bu neymiş? Aha para düştü. Bir şey karganın ağzından düştü. Lan bıyıklı bütün parasını karganın içine saklamış. <laughs> Ne oldu öyle ya? Aha zengin golü. Şimdi gideceğimiz yer zengin golü. Şimdiki yerimiz zengin golü. Neyse. Görüşürüz. Ben burada kapatıyorum. Ya açtığımız zaten. Sa sa açtığımız zaten zengin golünün evinde oluyor. Neyse görüşürüz.